Kadayıf tatlısının çok daha basit ve pratik bir şeklini anlatacağım. Bunu yarım kilo kadayıfım vardı. Buna yarım çay bardağı sıvı yağ gezdiriyorum. Ve 3 yemek kaşığı toz şeker serpiştirip böyle elimle ovalayacağım. Öncelikle şöyle iyice yediriyoruz yağ ve şekeri. Böyle bir kare borcama yapacağım ben. İsterseniz siz de normal tepsiye de yapılabilir. Şimdi biraz da ceviz ayarladım. Cevizler yine büyük parçalar halinde koyacağım. Çok ufaltmaya gerek yok. İçinde dağılmasın. Şimdi bir miktar alıyorum bunu. Evet, bunu şöyle parmağımızla dolayarak kadayıfı sarıyoruz iyice. Sonra bu arasına cevizi koyuyorum. Dediğim gibi cevizi iri iri koyalım ve bunu tepsiye böyle sıra sıra dizeceğim. Şöyle bir miktar alıyorum. Parmağımla doluyorum. O kadar pratik ki hiç uğraşmadan 2 dakikada yapabiliriz. Böyle yan yana dizeceğim. Evet, bu şekilde bütün kadayıfı yapacağım. Evet. Şöyle sıkıştırarak hepsini koyacağım. Bu şekilde bütün tepsimi dolduracağım. Evet, kadayıfımın hepsini sardım bu şekilde. Şimdi ısıttığım fırına vereceğim. 180 derecede üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. İçinde yağ vardı zaten. Tekrar üstüne ekstra yağ dökmüyorum. Bu arada şerbetini hazırlayabilirim. 2 su bardağı şekere 3 su bardağı su koyuyoruz tencerede. Onu kaynatıyorum. Ondan sonra indirmeye yakında 7-8 damla limon damlatacağım. Şerbetim de bu arada pişmiş olacak. Şimdi fırına veriyorum.
Bu arada şerbetim de kaynadı. Bir 10-15 dakika kaynatacağım ve indirirken limon suyu damlatacağım, 7-8 damla ve ocaktan alacağım. Kadayıfın bir de bu şeklini göstereceğim. Bir alternatif olur, çeşit olabilir. Elimizde diyelim ki kadayıfların ufak parçaları kaldı. Bu deminki şekli veremedik, hani sararak yaptığımız. Ya da iki çeşit yapmak istiyoruz. Fincanda yapacağız bunu da. Yine bir miktar yağ gezdirip şekerle böyle bir karıştırıyoruz. Benim de bunlar ufak şeyler, biraz daha ufalmışlar. Hem de göstermek istedim. Bu da çok kolay ve görüntüsü de çok güzel. Yemesi de güzel olur, rahat olur. İkramı da tek tek verilebilir. Bu şekilde biraz fincanıma koyuyorum. İçine cevizi, bir parça ceviz ekliyorum ve üstünü kapatıyorum. Çevirerek, bu da çok pratik ve kolay. Çevirerek biraz bastırıyorum ve çıkartıyorum. Bu şekilde tepsime dizeceğim. İki çeşit yapmak isterseniz kadayıfı bu şekilde biraz kadayıf koyacağız. Bu büyüklüklerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben çok koymamaya çalıştım. Azar azar koyup küçük yapmak istedim. Biraz bastırıyoruz çevirerek dağılmasın diye ve şu şekilde alıyoruz. Böyle bunları da bu tepsime dolduracağım bir çeşit olsun diye. Evet, bu da bitti. Ben bunu da sevdim. Bunu da şimdi fırına vereceğim. Evet, şerbetim kaynadı. Birkaç damla limon damlatıyorum. Evet, tatlım pişti. İlk tepsim. Şimdi diğer tepsimi bekliyorum. İkisini de beraber servis yapacağım. Evet, bunu da fırından aldım. Çok güzel kızardı. Şimdi şerbetini dökeceğim.
Evet, tatlıyı fırından çıkar çıkmaz ben şerbetini hemen dökmüyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben biraz bekletiyorum. Şerbetim de çok sıcak değil, ılık. Bu da çok soğumadan ikisini buluşturacağım. Şerbetini dökeceğim. Tabii bu şerbeti ben ilk yaptığım tepsiye göre hazırlamıştım. Şimdi size gösterebilmek için, servis yapabilmek için ikisine paylaştıracağım. Ben bu küçük tepsiyi sonradan yaptığım için buna da yeniden şerbet hazırlayacağım. Eğer siz de hani miktarını fazla yaparsanız, tepsiniz büyükse ona göre şerbet hazırlayabilirsiniz. Daha önce sonuçta şerbet yaptık. Çıkan tatlımızın miktarına göre yapabiliriz. Ben 2 su bardağı şekere 3 su bardağı suyla yapmıştım. Tabii bu miktar az olacak ikisine de. Ben tekrar yapacağım. Şimdi böyle biraz dökeceğim. İkisine paylaştırayım, size göstereceğim diye. Bu şekilde tatlılarımız hazır. Servis yaptım. Afiyet olsun.